Asla benim ordumu yenemeyeceksin Godzilla. Hı, dinozorlar kazanacak.
Güldürme beni, bu dünyanın en güçlü varlığı benim.
Ana Nuri'yle burada tartışmasanıza oğlum. Ana bu ses gürültü sizden mi geliyor la?
Bu sizi ilgilendirmez. Hı, uzaklaşın.
Zombi baba, küçük zombi, uzak durun onlardan.
Ana niye ki Nub amca? E, ne olacak?
Ne olacağı mı var? Bu savaşta dünyanın en güçlü varlığı seçilecek.
Ve o da ben olacağım. Godzilla olacak. Aa!
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Ordumu hemen yerleştirin.
Benim ordumu da dizmeye başlayın.
Ya bunlar kime anlatıyor da bunları? Ne bileyim baba, kendi kendine konuşuyorlar.
Lan size seslendik. Siz dizeceksiniz.
Ana biz mi? O zaman e, ben dinozor ordusunu seçiyorum. Aa, ben de Godzilla'yı. O halde sandıktan ordumuzu alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aha da küçük dinozorlar. La küçük dinozorlar. Siz Godzilla'ları yenesiniz değil mi la?
Ayıp ettin abi. Bizim küçük durduğumuza bakma, bizim yeteneklerimiz olağanüstü.
Lan siz nasıl Godzilla'sınız oğlum?
Sen bizi dizmeye devam et küçük zombi. Biz Godzilla'nın adamıyız.
Godzilla'nın adamına baksanıza arkadaşlar, hiç ayrı bile yok. Neyse ben şu küçük dinozorları bir bitireyim. Ne siyah kafa, senin ne işin var oğlum burada?
Ne işim olacak? Godzilla için kazanacağım. Evet, Godzilla için yapamayacağım bir şey yok.
Aferin sana Siren kafa evladım. Benim için galibiyet getir.
Hadi seni zombi baba. Diz orduyu.
Ana diziyorum ya işte, ne yapıyorum? Aha da küçük dinozorları bitirdim. Dört satır yeterli. Şimdi biraz büyük olanından koyacağım. Ana bu ne la?
Eee, Bilemedim mi la?
Ana beğendim la, beğendim. Abo Godzilla. Benim Godzilla'm en güçlüsü olacak baba. Ana sen bitirdin mi la? İyi de bitirdim, sen de bitirsene, ne oldu, şaşırdın mı? Yo hiç de şaşırmadım. Anne arkadaşlar hemen ordumu bitirmem gerek hızlıca. Tamamdır, bu biraz büyük olan dinozorlarımı da bitirdim arkadaşlar, görüyorsunuz. Onlar da epey hazır görünüyorlar. Şimdi ise anda bu Tyrannosaurus Rex'i koyacağım. Lan o ne öyle?
Ne oldu lan, şaşırdın mı? Bu işte dinozorların kralı. Ana benim şunları bir bitirmem lazım da çekil la. Heh, bu da sonuncu Rex'imdi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dinozor ordum hazır.
Aferin sana zombi baba, tam da istediğim gibi yapmışsın.
Lan oğlum senin ordun benimkisinden daha fazla. Lan yürü git la oradan. Hadi savaşı başlatıyorum. Saldırı dinozorlarla ben başlatacaktım. İşte bile ben başlattım. Saldırın Godzilla'lar.
Saldırıyoruz küçük zombi. O dinozorların işini bitireceğiz.
Ana dinozorlar yenilmeyin sakın. Ana ben de kendi kaleme çıktım arkadaşlar. Buradan izleyeceğim. Saldırmaya devam edin.
Alın ulan size Godzilla'lar.
Aferin lan dinozorlar, devam edin öyle. Lan siyah kafalar saldırsanız oğlum, ne bekliyorsunuz?
Saldırıyoruz ya işte küçük zombi. Elimizden geleni yapıyoruz. Aa!
Godzilla'lar, şu dinozorların işini bitirin.
Ana dinozorlar sakın hapis edeyim demeyin.
Savaşı kazanan büyük ödülün sahibi olacak.
Ana neymiş de büyük ödül?
Ödül sandığı.
O ödül sandığı benim olacak. Asla sana yar etmem oğlum o sandığı. Ana dinozorlar kaybetmeyin sakın.
Aa, elektrik saldırısı.
Hayır.
Ana ne oluyor la? Aferin lan size Godzilla'lar, gücünüzü kullanmaya devam edin. Ana bu haksızlık, hile yapıyorlar.
Alın size yıldırım. Aa!
Anneciğim kaybetmemeliyim bu savaşı.
Lan Godzilla'lar, bu şimşekle bizi durduracağını mı zannettiniz ha?
Hayır, gücüm tükendi. Aa!
Hayır yenilme Godzilla. Aha da onu da yendim ve savaşı kazanan ben oldum.
Savaşı zombi baba kazandı. Durum bir sıfır.
Bu nasıl olur? Sen, sen nasıl kazanırsın? Kazandım işte. Göreceksin sen, ikinci roundda ben kazanacağım. Hadi sen oğlum, beklemeye devam mı edeceksin yoksa dizecek misin? Diziyorum ya işte. Arkadaşlar sizler de yoruma yazın. Dinozor ordusu kazanır diyenler bir yazsın. Godzilla ordusu kazanır diyenler de iki yazsın arkadaşlar. Biz kazanacağız.
Oo, biz kazanacağız.
Hayır, bir yazın, dinozorlar kazanacak.
Aynen öyle. Şimdi şu küçük dinozorlarımı dizmeye devam etmeliyim. Lan dinozorlar, aferin lan size. Dediğiniz kadar güçlüymüşsünüz.
Tabii güçlüyüz abi. Sen bizi ne zannettin ha?
Evet ya, doğru. Siz dinozordunuz. O yüzden hızlısınızdır. Anne, ikinci roundu da kazanmamız gerekecek.
Küçük zombi yanıma gel.
Ne oldu Godzilla, ne istiyorsun benden?
Ne isteyeceğim? İlk roundu kaybettin. İkinci roundu da kaybedersen seni var ya seni.
Tamam tamam Godzilla, kaybetmeyeceğim.
Kaybetmezsen iyi edersin. O ödül sandığı bizim olmalı.
Tamamdır, bu dinozorlarım da bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda savaşa hazırım.
Hadi zombi baba savaşı başlat.
Pekala. Aha da başlattım. Saldırı dinozorlar. Saldırın Godzilla'lar, sakın ha yenilmeyin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı küçük zombi. O iş bizde.
Hani dinozorlar, bunların belli ki aklında farklı şeyler var. Sizi vallahi caymalarına izin vermeyin.
Kimse bizi cayamaz zombi baba. Biz senin için kazanacağız. Alın lan size.
Godzilla'lar yıldırım saldırısına başlayın. Alın size.
Hani hani yıldırımı lan bu Allah'ın onunla.
Hayır zombi baba.
Dinozorlar yıldırımlardan kaçın.
Patlama saldırısı.
Ana her patlıyor lan.
Hayır bu olamaz. Alın lan size Godzilla'lar.
Ana ne oluyor lan, dinozorlarım uçuyor. Aferin lan size Godzilla'lar, bu savaş bizim olacak. Aferin, devam edin.
Alın lan size dinozorlar. Kimse Godzilla'ları yenemez, anladınız mı?
Hayır zombi baba. Ah, kaybediyoruz.
Ana bu nasıl olur lan, nasıl biz kaybederiz? Kaybettin işte baba, yenilgiyi kabullen. Ana dinozor dayan. Hayır bu olamaz.
Evet, biz kazandık küçük zombi.
Durum bir bir. Küçük zombi kazandı.
Yaşasın. Sen var ya sen göreceksin.
Son rounda hazırlanın. Sadece bir ordu dizme hakkınız olacak.
Anne o zaman ben küçük dinozorlardan dizeceğim. Onlar çok hızlı. Ben ise dev Godzilla'larımdan dizeceğim. Demek dev Godzilla'lara.
Lan küçük dinozorlar, sizin avantajınız daha yüksek. Küçük olduğunuz için onlara daha çabuk saldırırsınız.
Evet zombi baba haklısın. Onları yeneceğiz, sen merak etme.
Hadi bakalım inşallah ana hızlıca sizi bitirmeliyim. Hey küçük dinozorlarımın hepsini dizmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Sen de dizdin mi la? Dizdim tabii oğlum, camı açsana. Ana açtım. Saldırın küçük dinozorlar.
Alın ulan size Godzilla'lar. Kimse dinozorları yenemez.
Siz görürsünüz şimdi. Godzilla'lar ileri.
Saldırın hepsini Godzilla'lar, yenemeyin sakın. Ana acaba bu savaşı kim kazanacak arkadaşlar? Baksanıza Godzilla'lar çok büyük, benimkiler de çok küçük.
Alın lan size Godzilla'lar. Lan oğlum siz biz küçüğüz diye dalga mı geçiyorsunuz ha? <laughs> Alın lan.
Hayır, bu olamaz. Aa, lan şu küçükleri yenin hemen.
Ana küçük dinozor ordusu, sizin ne işiniz var lan? Gitsenize lan şu arenaya.
Anne burada bir Godzilla vardı da zombi baba dur la dur gidiyoruz.
Hadi la acele edin. Ana sayılarını bayağı azaltmışız.
Alın lan Godzilla'lar. <laughs>
Lan bu nasıl olay? Ana oldu da bitti maşallah. Lan Godzilla dayan.
Hayır.
Adamsınız lan siz küçük dinozorlar.
Aa, sen nasıl kaybettin küçük zombi?
Bilmiyorum ki. Bunlar küçük olduğu için kazandılar.
Sen de küçük dizseydin ya.
Ve savaşı kazanan zombi baba oldu. Tebrik ederim. Ödül sandığı senindir.
Ana küçük dinozorlar çekilin de şu ödül sandığını bir alayım. Ana dinozor baksana.
Şimdi sıra sende küçük, gel lan buraya.
Lan durun lan durun, ben bir şey yapmadım. Lan küçük dinozorlar elleşmeyin ona. Ana zaten hak ettiğini buldu.
Daha bulmadı, gel lan buraya.
Aa, kurtar beni baba, imdat. Ana durun dedim de size.
Tamam la tamam, şakaydı zombi baba, durduk.
İyi la iyi. Bakalım bu ödül sandığına ne varmış la, şifreli bu.
Şifresi bir iki üç dört.
Aha da arkadaşlar baksanıza, bir sürü elmasım oldu, yaşasın.
Bu savaşı biz kazandık. Dünyanın en güçlü varlığı biz dinozorlarız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Godzilla ordusu ile dinozor ordusu savaştı ve kazanan dinozorlar oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.